Arkadaşlar merhaba. Kuşları uçurdum, bir saattir havadalar. Sıkıldım, biraz sohbet edelim. Kuşlarımız havada uçuyor. Bugün atmaca gelmedi Allah'a şükür. Bir saattir uçuyorlar. Gelecek olsaydı şimdiye kadar gelirdi. Bir saattir uçuyorlar. Hava soğuk. Üşüdüm. Biraz sohbet edelim dedim. Vakit geçsin. Arkadaşlar şu iyi kuş konusuna bir açıklık getirelim. İyi kuş, kötü kuş muhabbetine. Arkadaşlar kötü kuş yoktur. Kötü seyis vardır. Yani kuşu uçuran adam kötü kuşçu vardır. Ee, kuş, iyi kuş, on tane kuş atarsın havaya. Onların içinden üç tane star çıkar. üç tane mükemmel kuş çıkar. Yani onu önemli olan çıkarabilmek. Yani o üç taneyi onların içinden uçurup bulabilmek. İyi kuşçu vardır. Yani sen adam kötü kuşçuysa, o adamın elinde en kral kuş da olsa, yani basıp parayı alsa, en kral kuşu da alsa, onu değerlendiremedikten sonra, yani uçuramadıktan sonra hiçbir işe yaramaz. Yani kuşu, iyi kuşu mındar eder yani. Kuşu yemlemesi olsun, uçum saati, yani her şeyi bileceksin. Uçum kuşunun önünde sürekli yem olmaz. Kuşu aç uçurursun. İndikten sonra yemlersin, kapatırsın. Damızlıklarla gezdirilmez. Damızlıklarla gezdirdiğin zaman o kuş tavuk gibi gezer yerlerde. O kuş kümesten çıktığı zaman uçacak kuş kendi uçacağını bilecek. Yani ben uçmak için çıktım diyecek. Kümesten çıkacak. Ben görevim uçacağım diyecek. Şu anda ben uçacağım. Uçup görevini yapıp gelecek. Kümesin önüne inecek. Yemini yiyecek. Girecek kümesine, dinlenecek. Kuş da sürekli kovalanmaz. Sabahtan bir kovalarsın. Dinlenir. Günler uzunsa öğlen de kovalayabilirsin ama kısa günde zaten kışın hava erken kararıyor. Akşam üzeri veyahut da günde bir seferde sadece öğlenleyin uçurursun. Kuşu bıktırmazsın. Yani kuşu çok kovalarsan kuş hata yapar. Sağa sola atar kendini. Yani kuşa hata yaptırırsın. İndiler arkadaşlar, kümesin önüne geldiler.
Bunlar yavru kızması. dört beş aylık kuş bunlar. beş, beş aylık. Oyun kuşu. Kedi var arkadaşlar. Kümesin etrafında geliyor, saklanıyor. Yakalıyor kuşları. Şerefsiz. Yani düşman çok burada arkadaşlar. Benim kuş baktığım yer burası yüksek bir bölge. Bir de arazi arkadaşlar. Burası bakın bu şu gördüğünüz evlerden başka burada ev yok. Bakın bu taraf arazi, tarla, bağ, bahçe. Yani burada her türlü yaratık var. Mahlukat var. Atmacası, doğanı, çakır doğanı, yani buralar arazi, tarla. Böyle bir yerde kuş uçuruyorum. Ben böyle bir yerde başarı yapmaya çalışıyorum işte. Yani kolay değil. Elinde iyi kuş olan her zaman dediğim gibi kuş anlatılmaz. Kuş kendini anlatır. Zaten kuş havada konuşur. Kuşu kaldırdığın zaman, kuşu uçurduğun zaman kuş kendini söyler. Sen istediğin kadar anlat. İşte benim elimde şöyle kuş var, benim elimde böyle kuş var. Ben kuşa havada bakarım kardeşim. Ben ha tamam, görselliği olacak. Kuş yerde de güzel olacak. Yani e, albenisi olacak, kuş yakışıklı olacak da yalnız havada belli oluyor. Hiç ummadığın kuş patlıyor yani. Şimdi çok yüksek beklenti olan bir kuştan bir şey çıkmıyor. Hiç ummadığın kuş mükemmel olup çıkıyor. Yani dediğim gibi o on tane kuşun içinden iki tane, üç tane, dört tane, bilemedim beş tane kuş çıkar, sıyrılır işlerinden, oynar yani, görev yapar. He, on tane, onu da benim kuşumun iyi çıkıyor diyen adam zaten yalan söyler. on tane kuş da, onu da yavru da, onu da mükemmel çıkmaz yani. Mutlaka işlerinde kötüsü çıkar. İki kardeş bile yani iki yuva kardeşi büyüyor. Biri çok mükemmel oynuyor. Bir tanesi hiçbir şey yapmıyor. Örnek veriyorum. Bunlar uçurduğumuz kuşlar arkadaşlar. Damızlıkları salmadım. Bir kere arkadaşlar bu kuşçulukta damızlıkçısı olmayan, yani damızlık kuşu olmayan adam kuşçu, kuşçu değildir zaten. Yani bunu getir götürle sürekli ondan bundan getirip uçurmayla bu kendi yavrun, kendi damızlığın olacak. Altlarından yavru alıp uçuracaksın. Benim kuşlarım hep uçurulmuş, denenmiş kuş yani. Bunlar hep kendini ispatlamış kuş. Uçurup, deneyip Bunların her biri bir ayrı bir hikayesi var. Atmacayla mücadeleleri olsun. Yani hepsi atmaca doğandan yara almış. Hep damızlıklarım benim o şekilde. Yani kendini ispatlamış, uçmuş kuş yani. Öyle her kuştan da damızlık olmaz. Kuşu uçuracaksın arkadaşlar. Kuş kendini ispat edecek, uçacak, görevini yapacak. Ha, her kuşun da ekeğini göremiyoruz damızlık yapmak için. Yani kuş beş altı aylıkken, yedi aylıkken en fazla gidiyor. Gökdoğan yakalıyor. Yani damızlık yapmaya kalmıyor yani. Çok uzun ömürlü olmuyor. Çok arkadaşlar, bunun düşmanı çok. Hayvanların çok düşmanı var. Kendisinin de hiçbir şeye zararı yok güvercinlerin. Yani bir karıncaya bile basmaz yani. Sesi bile çıkmıyor yani şu hayvan. Şuna bak, hiç. Kimseye de bir zararı yok yani. Yem verirsen yiyor, vermezsen bakıyor. Bir de arkadaşlar elinizde iyi kuş varsa kıymetini bilin, değerini bilin. Yani iyi kuşun, bak biz bazen, ben bunu para için yapmıyorum. Dediğim gibi daha önce de videomda bir tanesinde söylemiştim. Ben bu hobi, yani zevk için besliyorum ben bunları. Ben parasında pulunda değilim. Bundan, bu işten gelecek olan para bana lazım değil. Ha, bu işlerden iyi para kazanan arkadaşlar var. Onlara saygım var. Yani satıyorlar, yapıyorlar. Adam uğraşıyor, alıyor, satıyor. Adamın işi o. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Ama benim derdim para değil. Yani ben seviyorum ben bunu. İyi kuş dediğim gibi ben bazen hediye ediyorum eşe dosta. Var öyle birkaç tane eşim dostum. İşte bana lazım oluyor. Ben veriyorum. O ona, ona lazım oluyor. O geliyor benden götürüyor buradan. Paslaşıyoruz yani ama bazen de en güvendiğin insan biz lazım olduğu zaman biz bulamıyoruz. Yani yeri geliyor gidiyoruz parayla kuş alıyoruz yani. Kendimiz hediye ediyoruz arkadaşlara, dostlara. Kendimize lazım olduğu zaman da gidiyoruz arkadaş ya, ya kedi kaptı, ya atmaca kaptı, ya kuşçuluğu bırakıyor. Yani gidiyoruz kendimiz, bazen eksiliyor öyle, dişi lazım oluyor, erkek lazım oluyor. Gidiyoruz parayla kuş alıyoruz yani. Yani niye veriyorsun? İleride hani orada da çoğalsın, lazım olduğunda alalım verelim birbirimize paslaşalım diye hediye ediyorsun ama bir de hediye ettiğin zaman arkadaşlar kuşunuzun değeri de olmuyor. Yani şimdi hediye ettiğini ediyorsun. Adam nasıl olsa bedava diye, ha, bilen bilir, o ayrı. İyi dostuna, sağlam dostuna verirsin. O da senin kuşunu bilir.
Değerini sen de izler görür, kuşların değerini bilir. O ayrı ama herkese de kuş hediye edilmez yani. Bir de hediye zamanı geçti arkadaşlar. Şimdi o zaman zamanında yem kilosu bir liraydı. Şimdi en kötü yemin kilosu on lira. Yani bu iş biraz artık lüks oldu yani. Kuşçuluk hobiden çıktı. Masrafları kolay değil yani. Zengin işi oldu. Pahalı arkadaşlar. Her şey yem pahalı. Yani biz buna gönül vermişiz. Biz buna bakacağız, besleyeceğiz, yedireceğiz. O ayrı. Uçtular, indiler şimdi. Yemlerini yiyecekler. Girecekler kümese. Dinlenecekler. Yavru döneminde arkadaşlar kuşlar biraz şey yapabilir. Yavruyken hani sağa sola inebilir. O onu sizin elinizde olan bir şey. Yani kötü başlayan kuş, bazı kuş sıkta başlar, kötü başlar. Bak bir tane benekli dumanlı var. Şimdi bunların içinde bir tane çok kötü başladı. Sıka girdi. Atıyor kendini sağa sola ama geliyor. Ha, kuş geliyorsa, kümesine giriyorsa, akşamleyin yerini biliyorsa o sıkıntı yok. O kuş ya sökülür ya kaybolur. Yani o kovalayın. O yapacak bir şey yok ona. Bir de kötü başlayan kuş da her zaman iyi kuştur. Yani mükemmel olur açıldığı zaman. Söküldüğü zaman çok güzel olur. Sabır arkadaşlar, bu iş sabır, sabır işi. Yani kuşçulukta sabır, sabrınız yoksa, yani sabırlı değilseniz, sabırlı bir insan değilseniz bu işi yapamazsınız. Yapmayın zaten, hiç uğraşmayın yani. Bu iş sabır işi. Uçuracağım bunu, altında bekleyeceksin. Soğuğu var bunun, yazı, kışı var. Kolay değil yani. Öyle uğraşmadan yok, emek vermeden yok. Buna emek vereceksiniz arkadaşlar. Buna uğraşacaksınız, buna uçuracağınız, sabırlı olacağınız. E, sabırlı olmadan hazır yok. Kimse de size iyi kuşunu da vermez. Ya adam nerede bir çıkma kuşu var, nerede hasta. Ya iyi kuşu, iyi kuşu kimse kimseye kolay kolay vermez. Ha, çok yakın dost olursunuz. Kuşçuluk parayla pulla bulunmaz arkadaşlar. Vallahi buna en kral, yani maaşınızı da verseniz iyi kuşu bulamazsınız. Kuşçuluk böyle dost, güzel, sağlam, iyi kuş besleyen dostlarınız, arkadaşlarınız olacak. Onlarla paslaşacaksınız.
Bu işte biraz şey de çok, bu işi biraz var piyasada üçkağıtçısı, sahtekarı, yani biraz bu kuş için yani alıp yani satıyor adam, biraz yalan dolan da karıştırıyor işin içine. Yani şunun şunun için yalan söylemeye gerek yok aslında ama işte adam yemin ediyor şöyle böyle, yani hiç yani öyle insanlardan. Bunu sağlam dostlarınız varsa, sağlam arkadaşlarınız bu işi yapan, onlarla oturun kalkın, onlarla paslaşın, onlarla muhabbet edin. Herkeste de olmuyor bu iş, yani herkeste yapılmıyor. Piyasada sahtekar çok. Sağlam dostlarınız olduktan sonra bu iş zevkli. Ama üçkağıtçılarla oturup kalkarsanız o zaman bir de arkadaşlar iş güç de önemli. Bu işte yani bu iş yani keyif işi. Eğer çalışan bir, ben emekliyim. Emekli oldum. Uğraşıyorum şimdilik bunlarla ama çalışıyorsanız işinizi gücünüzü aksatırsınız. Yani adam işe gitmiyor ya. Çatıda kuş kalıyor. Kuş inmedi, işe gitmiyor. Havada kuş kalıyor. Kuş atıyor kendini bir yere. Gelmiyor. Ertesi sabah adam işe gitmiyor. Yani bu işe çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını vermeyin. Yani evden çocuktan çoluktan kısıp da yani durumunuz iyiyse o ayrı. Vakit, zaman, imkan meselesi bu iş. Zevk meselesi. Yani bu işe çok kendinizi kaptırırsanız yani sonu kötü biter. İşinizden, gücünüzden olursunuz, eşinizden olursunuz, evinizden olursunuz. Yani iyi olmaz yani sonu. Hepsinin yeri ayrı. Kuşun yeri ayrı. Evin, işin, eşin yeri ayrı. Çoluğun çocuğun yeri ayrı. Adam çoluğundan çocuğundan bile bunu önce tutuyor. Yani o, o kadar da değil yani. Bunun yaşlılığı var. Yani ileride her zaman böyle kalmayacaksınız. Bakın ben yaşım oldu elli. Yani yaşlılık var yani emeklilik var. Zamanında çalışmazsanız emekli de olamazsınız. Yani ilerisini de düşünün yani. Yarın düştüğünüz zaman Çoluğunuzdan çocuğunuzdan fayda var. Eşinizden fayda var. Başka kuş kurtarmaz sizi. Ha, dengeli yaptıktan sonra güzel. Yani kötü bir şey değil. Ha, çocuklara şimdi hevesli oluyor. Küçük çocuklar geliyor işte abi kuş ver, satılık kuş var mı falan ama ben diyorum git oğlum, git okulunu oku. Git hayatını kurtar, kendini kurtar. Tamam kuşçuluk yaparsın ama bir işini gücünü yoluna sok. Daha sonra beslersin kuşunu. Kuşlarımız indi arkadaşlar, geziyorlar. Bunlar uçum, yavru bunlar. Yani yavru dediğim beş altı aylık kuş yani. Eke değil yani, yaşında değil. Kuşçuluk zevkli bir şey arkadaşlar. Tadında yaptıktan sonra dediğim gibi sabır işi. Ya bazen geçenki çektiğim videoda, Atmaca'nın geldiği videoda biraz çok küfür falan ettiğimi fark ettim. Ama insan arkadaşlar ya, ya çileden çıkıyor, çileden ya bir yere kadar. Nasip tamam, nasipten çıkmış, nasipten çıkmış geliyor, alıyor. E diyoruz ya nasipten çıkmış, tamam nasipten çıkmış da artık yani ya sokarım nasibine yani, gitsin başka yerden bulsun alsın ya. Yani yeter yani bir yere kadar ya insan uğraş, emek ver, al, alıp alıp gitsin yani. Yani canını da yakmak istemiyorum. Gitmiyor şerefsiz ya. Geldiği zaman almadan gitmiyor ya. Almadan çıkmıyor ya. İşte bir önceki çektiğim attığım videoda YouTube'a yükledim o videoyu. Ya saldırıyor, köpek gibi uğraşıyor ya. Kaç defa bu alçakta daldı, yakalayamadı. Sonra yükseğe çekti o dört tanesini, çıktı halletti, bir tanesini aldı yine. Bıktırıyor arkadaşlar, insanı bezdiriyor ya. Uğraş uğraş, emek ver. Yani kolay değil yani. Tam belli bir kıvama geliyor kuş, böyle oyuna başlıyor, sefere başlıyor. E, bir de öyle kaptığı zaman o daha kötü. Hani yavruyken kaptığı zaman sıkıntı yok da belli bir kuşu belli bir seviyeye getirdikten sonra kaptığı zaman o daha da kötü. Uğraşıyorsun, emek veriyorsun, kovalıyorsun. E geliyor seni bir seferde senin emeğini boşa çıkarıyor. Alıyor gidiyor. E tamam diyoruz, tamam o da onun nasibiymiş. Yani nasipten çıkmış ama yani bir yere kadar ya nasipten çıkmış çıkmış da artık en sonunda yani insan çileden çıkıyor yani. Videoda biraz fazla küfür falan etmişim izlerken videoyu fark ettim ama yani insan bir yerde patlıyor yani.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu işi yapan arkadaşlar sabırlı olsun. Oyun kuşu, özellikle oyun kuşu besleyen bakan arkadaşlar, yani hemen istiyor, tamam insan istiyor bir sefer hemen o kuş oynasın, sefere gelsin, uçsun, atsın, kaçsın ama işte öyle bir, olmuyor yani. Yani belli bir emek, emek vermeden olmuyor. Onu uçurdukça kuş oynuyor. Uçurdukça bir de arkadaşlar kuş uçururken telefonla falan oynamayın. Yani kuş, kuşunuz havadayken gözünüz kuşta olsun. Yani kuşu takip edin. Kuş ne yapıyor? Yani gün gün üstüne koyması lazım. Bugün yarım saat uçtuysa ertesi gün bir on dakika, on beş dakika daha koyması lazım üstüne. Mesela kırk beş dakika, kırk, kırk dakika uçtuysa iki üç gün sonra bir, bir saate çıkarması lazım. Yani kuş geriliyorsa eğer, yani geri düşmesin. Kuş hep üstüne koysun. Yani üstüne koyan kuş iyidir. Onu uçururken siz takip edin. Başka bir şeyle uğraşmayın. Yani telefonla falan oynamayın. Kuşunuz havadayken kuşu seyredin. İzleyin yani kuşu. Kuşçuluk böyle bir şey işte arkadaşlar. Kuşçuluk anlatılmaz, yaşanır. Yani kuşçu olunmaz. Kuşçu doğulur. yirmi dakika oldu arkadaşlar. Daha fazla sıkmadan sizi videoyu kapatıyorum. Tüm kuşçu dostlara selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet.